Evet, şimdi otelimden çıktım. Burada bu, bu, bu otelde kalıyorum bu arada. Phuket'in Patong Hub. Ee, burası Türklerin, yani içeride bir sürü Türk var. Bilmiyordum ben gelirken. Turkish food falan yazıyordu. Tahmin etmiştim bir Türklük olduğunu ama öyleymiş gerçekten. Ee, şimdi bir araç çağırdım. İşte benim bir sürü bavulu. Aslında buradan çok yakın benim şu an gideceğim yer. Kendime bir oda tuttum. Artık tek kalmanın vakti geldi. Yeter yani. Hiçbir yerde yer yok da şu an var. Eşyalarımı da bavulum var. O yüzden taksi çağırdım. İşte onu bekliyorum bakalım. Bakalım bakalım gidelim. Şöyle bir rahat rahat. Gerçi bu arada hostelde kaldım hayatımda ilk defa ama yani rahat rahat diyorum ama ben burada da o kadar rahattım ki. O kadar rahattım ki yani. Bence çok okey. Kalınır. Kalınır yani. Çok fazla eşyanız yoksa, çok da dert etmiyorsunuz. Yani zaten tek kalıyor gibiydim. Gerçekten hiçbir fark yok. Kimse, yani herkes kendi halinde. Evet ve eşyalarımızı aldık. Koyduk, yükledik. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Buraya geldim, böyle bir yer. Beni buraya bıraktı. Bir şey, ben villaya geliyorum falan zannetmiştim. Pek villaya <laughs> ben gelirken şurası falan sandım. O dedim bana güzelmiş falan. Şurası da. <laughs> Neyse ben artık, neyse. Sen de tatlı bir binasın ya. Şey yapma yani. Sen de güzelsin. Okey, tamam. Şimdi e, check-in zamanı bu arada iki. Ben şey diye hayal ettim. Şu an saat on iki falan. E, ben lobide birazcık takılırım falan diye hayal ettim. Ama böyle masa <laughs> lobide takılırım. Hani lobiye eşyalarımı bırakırım. Yemek falan yerim. Birazcık gezerim diye şey yaptım. Hi. Aa, iyi, süper. Biri geldi böyle. Eşyalarımı bari içeri atayım. Allah şükür yani. Eşyalarımı atıp gitmek istiyorum. Böyle check-in, check-in saat ikide. Ben bu kadar saat nasıl bekleyeyim? Neyse, thank you abi. Geldi vallahi, yetişti. Bak, bak iki tanesi var. <laughs> Şunun iki tanesi. Bak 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 hale bak. Şeyi bile yok, tekerlekleri yok diğerinin. Bu zaten artık hayatı kaydı yani. Diyor ki beni bir, bir sal bir sal. Ama işte yani şu eşyalara bakar mısınız? Ha, burası da self check-in'miş. Burada çalışan da yok. Böyle millet, vallahi en güzel iş, tamam, alacaksın böyle bir şey. Al böyle bir yer. Bak, üç katlı. Satın aldın, tamam mı? Adam buraya gelmiyor bile. Resepsiyona birini bile koymamış. Ya resepsiyon yok. Yani aylık falan kiralıyor. Birkaç günlük kiralıyor. Kardeşim diyor, sen diyor check-in yaptığında diyor ben sana burada diyor numara vereceğim. Gir diyor. Ben yokum diyor yani. Neyse ben bunları alayım bakalım. Ve evet, geldik odaya. Böyle bu şekilde.
Böyle banyosu falan var. Ah, okulun yanı burası. <coughs> Ay şu küçük zayililere bakın. Ay okulun yanı çok güzel, cıvıl cıvıl beğendim. Arkadaşlar tek sıkıntı. <laughs> Tek sıkıntı şu ki burası, benim bavullarımı size gösterdim. Tek sıkıntı şu ki burası bayağı bir yüksek, beşinci kat falan. Ben o bavulları nasıl taşıyabilirim Allah'ım. Ya bu bir challenge, hadi gidelim ya. Ya Allah'ım tam girdim. Kadın, kadın girdi bana yardım etti ya. Buraya o bakıyormuş. Bunları gör dedi gel. Dedim sağ ol yani, mahvoldu. Kadın, kadınla ben de yıkıldık <laughs> yani. Şunu taşıyacağız diye yemin ederim. O kadar ağır ki taş gibi. Bir çıkayım bari, bir kahve alayım, bir de sumu alayım. Bu arada videolarda fark ettim ki ben gözümü aşırı kısıyorum. Güneş gözlüğü falan kullanmam lazım. Sürekli bütün videolarda gözlerim böyle. Neyse. Bir tek yanıma anahtar almışım. Markete gideceğim diyorum. Ne para almışım ne kart almışım. Şurası. Ya gitmişim, telefonumu orada bırakmışım. Kalbim çıktı. Kalbim çıktı. Kalbim çıktı dedim. Gerçekten korktum. Neyse işte bir şeyler aldım. Şimdi kahve aldım. Size şey gösterecektim. Burada çok değişik şeyler var. Her meyveyle. Kahvemi yapıyor şimdi. Bakın böyle pirinçle her meyveyi karıştırıyorlar ve bir şeyler yapıyorlar. Bu arada şey aldım. <clears throat> Bu Squid Game'in noodle'ını ama tadı hakkında hiçbir fikrim yok. Bakın o burundan çekmeli şeyin dev boyutu. Ha, bunun içinde küçük küçük bir sürü var herhalde. Arkadaşlar şey, noodle'ımı yemek için bir çatal ve bir şey, e, tabak gibi bir şey almaya girdim bir yere. Biraz kalın değil mi chopstick olmak için? Of. Birine sormam gerekiyor sanırım. What this? Aa, okay. Ama bunlar yani bunları gösteriyor da bunlar, ben böyle bir şey istemiyorum. Ben iki noodle yiyeceğim yani. Bu kadar bir şıklık istemiyorum. <laughs> Hmm, ne kadarmış bunlar? How much these are? Mesela bunlar... Ya bunu soracağım. Ee, how much this?
One fifty.
one fifty. yüz elli lira. Alayım mı? one fifty diyor. Böyle şeyler de var yani. Ya ben alt tarafı iki tane çubuk istiyorum ya. Bu değil abi. Çatal da olabilir de göremiyorum ki, hep kaşık, chopstick şey. Arkadaşlar bu ne peki? Çok güzel. Bu da çatal herhalde. Şey gibi. Bakın. Bu ne? Çok güzel. Şuna zaten bittim, bayıldım, öldüm yani. Bu ne? El gibi yapmışlar böyle. Böyle kaşıklar, tabak altlıkları falan var. Neyse, yüz elli baht diyor o chopsticklere de. Öf. Burada on beş bahtlık noodle'ımı yemek için yüz elli bahtlık chopstick mi alayım yani? Ne istiyorsun canım benim? Ben en iyisi şuradaki alışveriş merkezine gidip bakayım. Oradan alabilirsin demişlerdi. Şunlardan istiyordum ya aslında. Arkadaşlar sekiz saat gezindikten sonra gittim seven eleven'dan. Zaten aldığım yerden istedim ve verdiler. Ve bunun için sekiz saattir, yani sekiz saattir alışveriş merkezi geziyorum. Ve almadım. E, yanımda zaten yanımda sadece üç yüz yirmi baht varmış. Yani çantamın içinde. Ve onunla da <laughs> telefon kabı aldım. Sonra param bitti, dedim ki ne yapabilirim, seven eleven'a sorayım. Çünkü normalde veriyorlar. Arkadaşlar şurada bir tavuk var, tamam mı? Yemin ederim, yemin ederim gece birde de ötüyordu. Bakın yemin ederim. Nasıl böyle bir şey olur? Hayatımda ilk defa gece birde öten tavuk gördüm ya. Yani Tayland'ın tavuğu da bir değişik. Evet arkadaşlar, aradan iki gün geçti. Hava değişti, makyaj değişti, saç değişti, her şey değişti. Ve biz hala Big Buddha'ya gitmeye çalışıyoruz. Ne Buda'ymış yani gerçekten. Yani diyor ki beni göreceksiniz diyor, bedel ödeyeceksiniz diyor. Beni görmek istiyorsanız diyor, uğraşmak zorundasınız. Öyle kolay yok diyor. Bedel ödeyeceksin diyor.
Arkadaşlar bu arada bu da şu an kapalı ziyaret ama tabii devasa bir şey olduğu için orayı gören çok güzel kafeler varmış ve yani oradan böyle fotoğraf çekinebileceğin, görebileceğin çok güzel alanlar varmış. Neden kapalı? Çünkü yağmur sezonunda Buda heykelinin arka kısmında e, toprak kayması olmuş. O yüzden restorasyona almışlar. Böyle. Ama göreceğiz yani. Bur- buradaysam ben o Buda'yı görürüm. Ay bir motor ehliyeti alamadım ya. Alacağım vallahi, şu gerçekten tam yerleşeyim bir. Şu bir kalacak bir ev <laughs> tamam. Tam bulayım. Yani gideceğim şu motor ehliyetini alacağım, yeter ya. Şöyle ben de bu e, Phuket, soka- Phuket değil Tayland sokaklarında bu motoru sürmek istiyorum yani ya. Buranın çünkü olayı bu. Herkeste bu motor var. Bende yok. Bende yok. Oo. Gitsem şuranın önüne, şuranın önünde fotoğraf falan mı çekilsem ya? Var ya şimdi burada yabancıyım ya, hiç şey, zaten sosyal anksiyetenin S'si bile bende hayatta yoktu. Şimdi başka bir ülkedeyim, hiç yok. Vallahi <laughs> milletin ağzına kadar girip video çekiyorum falan ama asla umurumda değil. Ay şunu güzel, şuranın güzelliğine bakar mısın? Ya sen nesin, nesin ha? Nesin yani, nesin? Nesin? Şimdi ben yine geldim buraya ıspanaklı şey almak için. Bu bugün dünün, geçen günün aynısı falan gibi oluyor. Hı. Şu ıspanaklı güzeldi. Vallahi hiç eksi şey böyle atraksiyona girip farklı bir şey denemeyeceğim. Hiç hayal kırıklığına uğrayasım yok. Şu ıspanaklıdan alacağım. Hı hı. Böyle bir şey görmedim. Ay çok değişik. Geçen gün ben bayağı şu, buralarda şıpır şıpır yüzüyordum. Su kalmamış burada şu an. Çok değişik.
Bu arada ben <laughs> Big Buddha'ya yürümeyi seçtim. Bir buçuk saattir falan yürüyorum. Yaklaşık bir buçuk saat falan kaldı Big Buddha'ya ulaşmamıza. Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim. Big Buddha göründü. Burada görüyor musunuz? Ben buraya gitmeye çalışıyorum şu an. Ve ben neredeyim? Yani şu dağın tepesine yürümeye çalışıyorum. Ve sırtı dönük bana. <laughs> Hadi bakalım. Nerede biliyor musunuz? Şuradaki dağın tepesinde oturuyor. Ay çok da uzak görünüyor ya. Ben buradayım yani, görüyorsunuz şu an. Bir de sis, sis olmuş oralar. Bence size Buda'yı gösterdim ve gördük. O yüzden oraya kadar çıkmasak, bir saat tırmanmasak da burayı gezsek nasıl olur? Daha mantıklı, daha güzel olmaz mı? Burada böyle e, bir sürü şey var. Böyle aynı Patong gibi bir sürü böyle bilmiyorum mağazalar, yiyecek yerleri falan var. Bence daha güzel olabilir. <laughs> Bu da şurada. Yani bu dağın yanındaki dağ. O dağın yanındaki dağın tepesinde duruyor yani. Ne yapalım şimdi, dağın tepesine mi çıkalım yani? Hava da karardı. Yani sisler de bindi. Dağın tepesine Buda'yı görmeye mi gidelim? Bence Karon'a gelmişken Karon'u gezmek daha mantıklı. Burası da biraz Patong'a benziyor. Ben şimdi sokakları da çekeceğim. Ama benim anladığım kadarıyla burası e, Patong kadar gümbür gümbür değil gibi. Sonra sokaklara mı girsek? Hı? Girelim bence. Bakalım buralarda ne var. Evet, hemen ChatGPT'ye sordum. Karon'da ne var diye. Burada Karon'da bir e, yine gece marketi varmış, yemek falan. Oraları gezelim. Patong'dakiler kadar büyük değilmiş ama buradaki de güzel. Yani güzelmiş. ChatGPT öyle diyor. Buralar da böyle tatlı. Patong'daki gibi sokaklar. Ama evet, burası kesinlikle daha sakin Patong'dan. Şöyle böcekler bayağı popüler. Böyle her yerde var. Normalde çekmek yasak falan diyorlar da bunlar gerçek yere bakar mısınız ya? Bunlar ne ya? Bu ne? Bu nasıl bir böcek?
Bakar mısınız? Korkunç yani. Wow. Ya aslında çok yani bir şaheser gibi ama tabii gör-, görmek istemem. <laughs> Görmek istemem bu şekilde ölü görmek. Ölüyken çok şaheser ve harika. Böyle anahtarlık falan yapmışlar bir de ondan ya. Şimdi bundan aldım bir tane. Çünkü e, dalarken falan ya da tek yüzmeye giderken bu şey su geçirmez. E, dedi ki bir, bilmem kaç metreye kadar dalabilirsin dedi de ben zaten dalmayı, dalmak için değil de normal yüzerken e, yanıma almak için telefonu. Çünkü tek gittiğim için plaja falan şimdi bırakamıyorum yani telefonumu. Tedirgin oluyorum yani. Karşıdan karşıya geçerken. Hello, welcome. Hello. Hello. Dondurma. Nerede kız? Dondurmacı nerede? Aa. Evet, Karon sokakları. Karon sokakları. <laughs> Evet, burada da yine dondurmalar var. Şurada bir Türk bayrağı görüyorum uzak. Uzaklarda bir yerde. Bakın. Ve Karon'daki gece marketine geldik. Bakalım burayı gezelim. Bizi güzel böcekler karşılıyor böyle. Böyle güzel şeyler var. Güzel dediğim şeylere bak ama. Aa,
Blueberry, banana, strawberry, mango,
bunların tadı nasıl acaba? Ben hiç yemedim daha önce. Mochi diye bir şey biliyor musunuz? altı tanesi yüz baht diyor. Bir tanesi yirmi baht. Ama ne, nasıl bir şey ki? Neyse, gezmeye devam edelim. Meyveler var zaten burada. Aa, evet, sosisler var. yirmi beş baht, yirmi beş baht. Böyle yapıyorlar.
Burada böyle bir şeyler var. Aa, işte bizim favori yerimize geldik. Güzel, çok güzel sushi'ler var. Sushi deyince akan sular duruyor yani. Çünkü çok güzel. Ben yine alacağım herhalde. Can I? Bunu normalde hiç sevmiyorum ama burada sevdim biraz. Ya yine burada da bir tadayım, buraya da. Bir şans verelim. Şöyle başka neler var bakalım. Aa bak bunlar da çok güzel. Bunlar pişmiş balıklı olanların hepsi aşırı güzel. Ay bir şey diyeceğim, bu ne küçük bir yumurta var bunun üzerinde. Sanırım bıldırcın. Hı? Aa, bıldırcın yumurtası sanırım ama yumurtası düştü. Küçük bir yumurtası var üstünde. Evet, başka ne deneyelim? Şu balıklı olan çok güzel. Zaten aldım bir tane. Şu aynısının yeşil soslu olanı var. Şöyle bir tane aldım. Evet, devam ediyoruz. Yine deniz ürünleri. Hiç ilgimi çekmiyor gerçekten. Aa, evet, böyle kızarmış ee, tavuklu, ıspanaklı, yengeçli falan. Her şeyli var. Burada her şeyi kızartıyorlar. Dolly fish diye bir şey kızartmış. Dolly fish hangi fish oluyor tam emin değilim. Böyle sucuklar var. Sosisler var. Şu kızarmış şeylerden de hiç yemedim, balıklardan. Birkaç kere tavuk yedim ama balık yemedim. Bunlar işte kızartmayı sürekli yapıyorlar. Aa, mesela burada midye içi kızartmış. Ay kalamar. Bir şey diyeceğim, çok güzel görünüyordu. Şimdi alınca bir hayal kırıklığı olmasın. Ben karides de Türkiye'de seviyordum. Burada pek şey yapamadım. Pek ısınamadım yani. Evet, balık çok meşhur. Her yerde balık, balık, balık yani. Görüyorsunuz böyle kocaman güzel balıklar var. Bu arada her şeyi kızartıyorlar demiştim. Kızartma çok şey yani. Ne bulurlarsa kızart abi. Abi kızart. Bir <gasps> şey diyeceğim şu donatlardan. Oo. Güzel görünüyor aslında. Acaba taze mi? Thank you. Kapunka. Aa, şunu bu hala deneyemedik ya. Mango sticky rice. Hala deneyemedik. Tam benim kaldığım otelin karşısında tatlı bir yerde var ama bakalım. Eh yani aman aman güzel değil. Ya aslında güzel, ne bileyim, çok da taze gibi de bilmiyorum. Daha bombastik bir şey beklemiştim. Böyle burada Meyve smoothie'leri falan var. Sorry. Ben döner yapıyor. Al dürüm yapıyor. Bunun içi İstanbul'dakilerden <laughs> daha dolu. Valla çok tatlı kadın kıyafetleri var. Şu et... Sen bu ne bu ne böyle ha? Çok tatlı değil mi? Böyle mi? İşte şöyle etekler yani. Ne var? <laughs> Allah'ım. Şallar var. Bir sürü farklı desen. Kar küreleri var. Hmm, fake parfümler. Ve olmazsa olmaz filli aksesuarlar. Ay şu şeyler de her yerde. Burada mesela mumlar falan da bayağı meşhur. Böyle bir sürü farklı böyle mumlar falan var. Meyveli işte falan var. Meyve sebze var burada. Herkesin burnuna çektiği. Ee, bu bir tane bitki. Şimdi ben de aldım bir tane. Fresh hava veriyor böyle burnuna. Evet, Karon bu kadardı yani, gezdik. Yani daha var ama yani böyle sakin genel olarak. Ee, Patong şu an Patong'a geri dönüyoruz. Şu an orası tıklım tıklım. Şu an bir de saat yani burada sekiz dokuz olmasına rağmen daha sakin. Eğer diyorsanız ki bir tık daha sakin istiyorum, buralara Karon taraflarına gelebilirsiniz ama diyorsanız ki gün hiç bitmesin, full ses olsun, kalabalık olsun diyorsanız Patong. Yani kesinlikle Patong. Şimdi motor çağırdım, bekliyorum. Bakalım iki dakika gösteriyor. Geldi herhalde. yetmiş iki on iki. yetmiş iki on iki plaka. Kalmak için ama ben kalmak için çok doğru bir yeri seçmişim yani Patong. Kesinlikle ben Patong'u tavsiye ediyorum.
Ve canımız Patong'umuza geldik. Çok şükür. Saat on bir ve gördüğünüz gibi fıkır fıkır yani. Öbür taraf saat dokuzdayken bile çok sakin. Çok sakin değildi de buraya göre tabii sakin. Şu karşıdaki e, pazarımsı yeri hiç gezmemiştik. Bari gezelim orayı. Küçük diye yani çekmemiş. Çekmemiştim değil, bakmadım bile. O yüzden şimdi bakabiliriz. Evet, yine takı falan satan yerler. Böyle. Ay bunları kabuktan yapmışlar. Bunları kabuktan yapmışlar. Nasıl yani? İnanmıyorum. Çok güzel. Böyle mumlar falan var. El yapımı. Oyun kartları, unolar falan. Öyle. Şallar var.
वो वाली और अच्छी है। सारी one hundred की क्या पता ये वाली हंड्रेड क्योंकि उधर का आइडिया नहीं।
Ya geçen gün beyaz bir şal aldım. Üzerinde fil resmi var ya. Ama böyle fil resmi böyle belli belirsiz. Ama takılır mı bilmiyorum yani. Olmaz diyorlar gibi. Ama çok belli belirsiz de belki. Hiç belli olmuyor ama böyle yansıması var yani. Kafama da takamıyorum. Bilemedim yani. Böyle çiçekli mi çiçekli şallar var. Kapalı kutuydu. Geçen aldım ya beyaz dedim. <laughs> Bir hevesle. Evet, burada anahtarlıklar var böyle. Böyle beyaz gömlekler var.
बुबू ने खाना खा लिया
Oo, bir dakika şurada bir böyle elbiseler var da benim telefon netlemiyor maalesef ya. Çok tatlı şeyler var.
Burada filli milli şeyler çok var. Arkadaşlar burada çok fazla Fransızca konusu, konuşan Müslüman var. Fransızca konuşan Müslümanlar hangi ülkeden geliyorlar ya? Anlayamıyorum. Ay bir Elsa gördüm. Elsa'nın kaş çocuğun çocuğun kaşlarını kırmızı yapmışlar. Kızgın yapmışlar kadını. Bu da kardeşi. Berna Başak. Evet, sabunlar. Böyle sepet sepet bir şey. Ya benim anladığım kadarıyla genel olarak eee, benzer aa, Tayland hatırası. Gitmeden önce alınır. Benim anladığım kadarıyla genel olarak ay şu filliler de çok güzel. Burada da pasaport şeyleri var. Pasaport var. Yani böyle şapkalar falan. Bu kadardı. Küçük bir yer.